Farklı, karizmatik, kendinden emin. Onun için öncelik hayattan keyif almak. Lüks mekanlara gidiyor, muhteşem lezzetlerle buluşuyor. Şehrin tadını çıkarmayı biliyor. Farklı etkinlikleri sizler için ekrana taşıyor. Size kendinizi özel hissettiriyor. Kısacası fenomen yaşamayı biliyor, hayatı seviyor, sevdiriyor. Kaliteden uzak kalmak istemiyorsanız fenomeni sakın kaçırmayın. Fatih Hürkan'la Fenomen çok yakında World Travel Channel'da.